Trabzon'dayız ve Trabzon'da olmaktan mutluyuz. Tabii bayramlar birlikteliğimizin, beraberliğimizin pekiştiği günlerdir. Ufak tefek kırgınlıkların giderildiği günlerdir. Varsa büyük kırgınlıkların da elbette. Onun için biz de Trabzon'da, baba ocağında olmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin organize ettiği bayramlaşmaya katıldık. Vatandaşlarımızla bayramlaştık. Gün boyu programlarımız olacak. Saat 14'te de inşallah meydanda bayramlaşmamız, genel bayramlaşmamız AK Parti İl Başkanlığımızın devam edecek. Ve bayramı inşallah bu şekliyle tamamlamış olacağız. Tabii bizim için mutlu olan günler ama aynı zamanda Müslüman kardeşlerimizin ve soydaşlarımızın sıkıntılı olduğu bölgeler var. Gazze'den Doğu Türkistan'a kadar. Allah Teala inşallah onların da zorluklarını bu bayram vesilesiyle gidersin. Onların da özgürlüklerine bir an önce kavuşmalarını Allah Teala nasip etsin. Allah Teala nice bayramlar inşallah sevinçle, huzurla bize nasip etsin. Tabii ben Ulaştırma Bakanıyım. Yolda olan kardeşlerimize, hemşerilerimize, vatandaşlarımıza mutlaka trafik kurallarına uyarak seyretmelerini ve sağ salimen gidecekleri yerlere varmalarını ve dönmelerini ben Rabbimden niyaz ediyorum. Onlara da mutlaka kurallarına uymalarını tavsiye ediyorum.
Peki bu bayramda Trabzonluların beklediği ulaşım yatırımları ile ilgili bir mesaj vermek ya da bir açıklama yapmak isterseniz Sayın Bakanım, onu da duymak isteriz.
Tabii Trabzonluların en yoğun talep ettiği raylı sistemdir. O anlamda da Büyükşehir Belediye'mizle beraber bir proje ortaya koyduk ve Sayın Cumhurbaşkanımızın takdiri ve onayıyla bakanlık bünyesine aldık onun sorumluluğunu. Şimdi Büyükşehir'le beraber projesini yürütüyoruz. Akçaabat'tan Yomra'ya kadar 32 kilometrelik bir hat. Yani şehir hastanesinden, stadyumundan, işte Ayasofya'sından meydana, üniversitesine kadar bütün etapları kapsayacak şekilde. Hedefimiz bu sene projesini bitirmek. İddialı ama biz hep iddia ortaya koymuşuzdur. İnşallah bitirip önümüzdeki senede yatırım programını almak hedefimiz. Bu hedef doğrultusunda Büyükşehir ve Bakanlığımızın ekipleri devam ediyoruz. En önemli projemiz ve en çok sorulan projemiz budur diye düşünüyorum. Yine Güney Çevre Yolu, yıllardır konuşulan Güney Çevre Yolu'na başladık çok şükür. Akçakale'den girdik. Toplam 4 tane tünelde çalışıyoruz. İnşallah orayı da bitirmeyi Allah Teala bizlere nasip etsin. Yine Kanuni Bulvarı'nda sona geldik. Değirmendere bağlantısını yaptık ama henüz bitmedi. Yapmamız gereken işler var. Hem biten kesimlerde hem de ileriye yönelik yapmamız gereken işlerimiz var. Yine Araklı Dağbaşı Uğrak yolu, orada çalışmalarımıza devam ediyoruz. Akçaabat Düzköy yolunda devam ediyoruz. Düzköy Tonya'da devam ediyoruz. Tabii önemli projelerden bir tanesi, bakın bugün arkadaşlara sordum. Trabzon Havalimanı'na 80 uçuş bugün.
80 uçuş var ve bunun artacağını, yanlış hatırlamıyorsam 148'di Trabzon'un hedefi. Bu sene 160'ları geçeceğimizi düşünüyoruz. Onun için havaalanını yapıncaya kadar orada iç ve dış hatlar terminallerinde bazı düzenlemeler yaptık, açtık. Bir kısmını da bu sene açacağız. Ama Trabzon Havalimanı'nın pisti 2600 metredir. Artık yeterli değil, taksi yolu yoktur. Dolayısıyla yeni havalimanı projesini yatırımı aldık. Detaylarına çalışıyoruz. Bitirdiğimizde onun da inşaatına inşallah başlamış olacağız diye düşünüyorum. Bayramda bu kadar müjde yeter de ha?
Teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Ha? Ha bu kadar müjde ha? Ya öyle mi başkanım? Yeterli.
Çok teşekkürler Sayın Bakanım.
Basın mensubu arkadaşlarımızın da bayramlarını tek tek kutluyorum.